Ah kızım, hele bir dur, anlayalım, dinleyelim, öyle kahredersin kendini.
İstemiyor ana, istemiyor. İsteseydi gelirdi.
İstemese hiç geleceğiz derler mi?
Niye gelmediler o zaman, niye?
Ben de onu diyorum ya. Bir soralım, anlayalım önce. Kızım, bak bir şey yokmuş işte, gelecekler. Erkek adam öyle arada içer.
Anam doğru diyor Zahide. Hem benim o Mükerrem'in düğündeki halimi hatırlamıyor musun sen ya? Ya ana neydi öyle, hatırlıyor değil mi?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. <laughs>
Benim güzeller güzeli bacım. Bak Razcalı gelip Zahide kızımı isteyeceğim dedi. Ben de bugün Bayram'la konuşacağım, tamam mı kardeşim? Hadi ama asma artık yüzünü ne olur.
Oğlum. Bayramla kavga mavga etme sakın. Güzel güzel konuş, hem oğlum.
Yok ana, ne kavgası. Güzel güzel konuşacağım ben, meraklanma sen. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle, selametle oğlum.